Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin Dűnyasi kanalı Birce Akalay'dan muhteşem bir videonu, muhteşem bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncumuzun en tatlı görüntülerini arkadaşlarıyla birlikte paylaştığı en güzel paylaşımları, en özel görüntüleri sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En tatlı görüntüleri, en keyifli paylaşımları izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.